TEKNOFEST 2025 başlıyor. Bu yıl İstanbul'da düzenlenecek TEKNOFEST için yarışma başvuruları başladı. Son başvuru tarihi 20 Şubat 2025. TEKNOFEST bu kez İstanbul'da milyonlarca teknoloji meraklısını bir araya getirecek. Teknoloji yarışmaları, girişim zirveleri, hava gösterileri ve daha birçok etkinlikle dolu bir teknoloji şöleni bizi bekliyor. Bu yılki Teknofest'te yarışmalar tam olarak 51 ana kategori ve 117 alt kategoride gerçekleşecek. Sualtı roket yarışması, insansız kara aracı yarışması, uluslararası çocuk bilim yarışması gibi yepyeni kategorilerle heyecan zirvede olacak. Toplamda 45 milyon TL ödül ve 75 milyon TL malzeme desteği de bu yılki TEKNOFEST yarışmacılarını bekliyor. Haydi geleceğin teknolojilerini şekillendirmek için sen de Teknofest'e katıl. Başvuru ve yarışma detayları için teknofest.org'u ziyaret et.